وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ قَدْ ضَلُّوا مِنْ قَبْلُ وَأَضَلُّوا كَثِيرًا وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ. Daha önce kendileri sapmış, birçoklarını da saptırmış olan ve yoldan çıkmakta hala direnen bir topluluğun keyfi yargılarına uymayın. Özellikle bu ümmete Rabbimizin bir uyarısı. Sizden önceki sapmalara bakın, siz de onları izlemeyin. Peygamber de bu sapmaya dikkat ederek ne demişti, ne buyurmuştu? Andolsun sizden öncekilerin sapmalarını karış karış adım adım izleyeceksiniz. لَتَتْبَعَنَّ سُنَنَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ زِرَاعًا بِزِرَاعٍ. Onlar bir sürüngen deliğine girse, وَلَوْ دَخَلُوا حُجْرَ ضَبٍّ, siz de o sürüngen deliğine arkalarından gireceksiniz. Bu da kötü bir haber bizim için. Yani Allah'ın bu uyarısına rağmen hala akıllanmayacağımız yönünde bir haber.